Hi kids, how are you? Today we are going to study with our Student's Book. Please open your Student's Book page seventy-eight. Page seventy-eight. Okay. We are going to study Roman numerals, yani Roma rakamları. Bilmiyorum içinizde e, bilen var mı ya da işte öğretmenlerinizle çalıştınız mı bu konuyu hiç? Bir de bunun İngilizce çalışacağız bakalım beraber sizlerle. Okay, numbers. Page seventy-eight. Listen, read and answer. There is a little reading passage here. Let's read first together. Okay. Imagine a world with no numbers, no counting, no money, no maths. Numbers are very important and they are also very old. The numbers we use today are called Hindu-Arabic numbers. Imagine it's the twelfth century. Leonardo Pisano Fibonacci, an Italian professor of maths, travels to North Africa. He sees the numbers they use there. They are much easier to use than the numbers in Italy. When he goes back to Europe, he shows people the numbers from the from North Africa. People soon use them all over the world. Okay, let's listen together.
Student's Book, page seventy-eight. one. Listen, read and answer.
Imagine a world with no numbers. No counting, no money, no maths. Numbers are very important, and they are also very old. The numbers we use today are called Hindu Arabic numbers. Imagine it's the twelfth century. Leonardo Pisano Fibonacci, an Italian professor of maths, travels to North Africa. He sees the numbers they use there. They are much easier to use than the numbers in Italy. When he goes back to Europe, he shows people the numbers from North Africa. People soon use them all over the world.
Okay, now read the question. What things do we need numbers for? What things do we need numbers for? We need numbers for. Yes, we need numbers for. Hmm? For what?
For counting money, uh, we use numbers, uh, for playing some games, uh, maybe for using some gadgets, maybe using, uh, telling the time. Let's lots of where? Okay, two. Where do numbers we use today come from? Where do numbers we use today come from? Okay, look at the passage and find the answer, please. Where they come from? Hmm? They come from North Africa. The numbers come from North Africa. Okay. Look, counting money, maths. Mm-hmm. Okay. Read and write the numbers. Here are some Roman numerals. Let's learn together. Before Hindu Arabic numbers, the numbers in Europe were called Roman numerals. Evet, bakın, Hindu Arabic yani Arap harflerini, sayılarını kullanmadan önce, daha da önce Roman numaraları yani Roma rakamları varmış. You can still see Roman numerals today. Bugün de hala görüyoruz değil mi Roma rakamlarını? E, en çok gördüğümüz yer nedir sizce Roma rakamlarını? Nerede görüyorsunuz en çok? Evet, bence de en çok ben saatlerde görüyorum mesela. Saatlerde daha fazla görüyorum. Evet. Roman numerals are letters. Bakın, harfler. Roma, e, Roma rakamları aslında neymiş? Harf. Do you know any Roman numerals? Bildiklerinizde var mı sizin de? Do you know any? Here are some examples. Okay, bakın büyütelim. I one V equals five, X equals ten. Yani I bir demek, V sesi beş, X de on demek Roma rakamlarında. Sadece böyle ana sayıları bildiğimiz zaman bütün sayıların çıkarımını yapabiliyoruz. Zaten bir şifre gibi, e, kolay aslında. E, you combine these letters to make other numbers. Yani bunları başka sayılar yapmak için, işte iki yapmak için, dört yapmak için, sekiz, dokuz yapmak için, on, yirmi, otuz yapmak için bu ana, e, harfleri kullanabiliyoruz demiş. For example, mesela bakın çocuklar. Neydi V? beş değil mi? V beş demekti. Artı bir ekledik, yani bir ekledik, V artı A yani beş artı bir ne oldu? altı. Bakın beşi koyduk. bir de yanına koyduk. altı. Yani üstüne, yanına, sağına ya da soluna, e, sağına ekleyerek sayıyı fazlalaştırırız. Soluna ekleyerek de bir azaltırız. Bunun örneğini de şimdi size Göstereceğim. Okey. Mesela şuradan şöyle gösterebilirim. Atıyorum şu beş ise altı yapmam için bakın beşin yanına bir tane koydum. Çünkü bu bir demekti. Ne oldu? beş artı bir altı oldu. Gördünüz mü? dört yapalım. Azaltırken de soluna koymamız gerekiyor sadece burada. beşti. Bu tarafına, sol tarafına bir koydum. Bu da çocuklar dört oldu. Evet. Bakın. X on demekti. beş demekti. bir, bir, bir. Yani toplayalım. on, beş daha on beş. üç daha on sekiz. Gördünüz mü? on, beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yani on sekizin ifadesi X, V, I, üç I, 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 I. Bakın. Roma rakamları aslında bir şifre gibi. Okey. Evet. Büyütelim biraz daha. Ah, yine gittim bir yerlere ben, değil mi? Evet. Evet. Büyütemedim. Niye büyütemedim? Şuradan yapayım. Okey. Şöyle yapalım. Ben size birkaç tane yazmıştım. Şuraya. Bunları lütfen yaparken size defterlerinize yazın. E, Roman numbers. Roman numbers. I one. Bakın gördüğünüz gibi iki çizgi olunca two. Üç çizgi olunca three. Ne demiştim? Bu beş demekti. Sol tarafına koyduğum zaman eksilttim. dört. V sesi bizim beş. V'nin yanına bir tane daha koydum. altı. yedi sekiz yapmadım. Yapalım beraber. V'nin yanına bir tane daha koyarsam ne olur? yedi. V'nin yanına üç tane koyarsam ne olur? sekiz. Evet. dokuz, bakın on x'ti. ondan bir azalttım şurada. Onu yazdım. ondan bir geri geldim. Sol tarafına yazdım. dokuz oldu. Çocuklar evet, şimdi sizle küçük bir video izleyelim. Lütfen dikkatle dinleyin ve burada gördüklerinizi e, Roman Numerals başlığıyla defterinize yazın lütfen.
One, two, three, four, five, six, seven, eight,
Bakın nine. Nine'ı gördünüz mü? X on demekti. Ondan hemen soluna bir tane bir koydum. Soluna koyduğum zaman eksi bir gibi düşünün. dokuz oldu. Eğer bu onun yani x'in sağ tarafına koysaydım bu biri ne olacaktı? on bir. Soluna koyduğum için eksildi, ne oldu? dokuz.
nine, ten,
Bakın işte on bir.
eleven,
on bir. Eleven.
twelve, thirteen.
Evet, şimdi çocuklar üçe kadar böyle yazabiliyoruz. Yani bir, iki, üç ama on dört yani fourteen dediğimiz zaman bir, iki, üç, dört tane yazmıyoruz. Çünkü bizim ana sayılarımız vardı. Neydi ana sayılarımız? Neydi ana sayılarımız? Bir tanesi bir, bir tanesi beş, bir tanesi de on.
Evet. Şimdi üçe kadar böyle yazabiliriz. bir, iki, üç. Ama dört dediğim zaman dört neyin bir eksiği? beşin bir eksiği. Biz beşin bir eksiğini ne yapıyorduk? Ana sayımıza beş. Bir eksiğini yazmak için sol tarafına bir tane koyuyorduk. Evet, beş. Bir eksilttim, ne oldu? dört. Yani şöyle yapmıyoruz. on, on bir, on iki, on üç, on dört diye yapmıyoruz çocuklar. Bunu en fazla on üçe kadar yapabiliriz.
Fifteen.
Numbers.
Bakın şimdi. on, eleven, twelve. Okey, şöyle bir geri geldim. on üç yaptı. on üç yaptı. on dörde bir kere daha bakalım.
Thirteen.
Evet, dediğim gibi gördünüz mü? on yazdı. Ana rakamımız beş. beşin bir eksiği dört olduğu için on. Bu ikisi dört yerine geçti. on dört. on beş zaten kolay.
Fourteen. Fifteen.
Evet, şimdi on altı derken yine üç kere en fazla koyacak. Bakın on altıda bir kere koydu. on, on beş, on altı.
Sixteen.
on sekize kadar koyabilir. Evet. on, on beş, on altı, on yedi.
Seventeen.
Şöyle durduralım on yedide. Evet. on yedide durdurduk. Bakın on, on beş, on altı, on yedi. Şimdi on sekizi de koyacak çünkü en fazla üç kere koyabiliyorduk ama on dokuzu koymayacak. Neden? Çünkü dokuz neyin, hangi ana rakamının bir düşüğüydü? X'in. Yani onun bir düşüğü, ana rakamımızın bir düşüğü neydi? dokuz. dokuzu yapmak için de ne yapıyorduk? Ana rakamı yazıp sol tarafına bir koyunca eksi bir gibi dokuz yapıyorduk. Aynı dörtteki gibi. Bakın göreceksiniz şimdi.
Evet, en fazla koyabildiği bu kadar. on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
eighteen,
on dokuzda da x'in yanına bakın. Gördünüz mü? on dokuz. Önce onu koydu buraya. X dedi on demektir. onu koyduk. Sonra dokuz nasıl yapılıyordu? Ana rakamımız vardı on. onun soluna bir koyduk. Yani ondan bir çıkardık. Bu da dokuz demekti. Burada yaptığım gibi. Evet. on dokuz.
nineteen,
yirmi zaten çok kolay.
twenty,
Roman numbers revision.
Hadi bakalım bir tekrar edin siz de.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Evet, yirmi. Şimdi son kere yine buradan da göstereceğim size. Bakın. Ana rakamlarımız. Birincisi bir. En fazla üçe kadar yazarım. İkinci ana rakamım beş. beşin sağ tarafına bir tane koyarsam altı, sol tarafına koyarsam dört. Bakın sol tarafındaki dört. Gördünüz mü? Ana rakamım x yani <clears throat> on. Yanına bir tane koyarsam on bir yani on bir. Sol tarafına bir tane koyarsam azalttım rakamımı. Ondan bir çıkardığımı düşünün. dokuz. Bakın bu dokuz oluyor. Bu dokuz. Sol tarafındaki dokuz. Sağ tarafındaki on bir. Tamam mı? Evet. Lütfen bunları defterinize yazın. Tekrar söylüyorum. Roman Numerals başlığıyla bunları defterinize yirmiye kadar yazmanız yeterli olacaktır. Evet. Şimdi gelelim.
Şuraya. En sonunda bir alıştırmamız var. Evet, şurada. Ee, hadi beraber yapalım bunu. Ne dersiniz? Beraber yazalım. Birkaç alıştırmamız var. Ee, şimdi ben söylerken önce siz beni durdurun, önce siz yapın. Sonra da benle kontrol yapmış olursunuz. Tamam mı? What are these Roman numerals? Hadi bakalım. Üç tane çizgiyi gördüm. <clears throat> Üç tane çizgiyi gördüm. Rengimi değiştireyim, kırmızı yapayım. One, two, three. Evet. X gördüm. on. V <clears throat> beş. Ne oldu? on beş. Yanına bir tane daha geldi. on, altı. sixteen. <clears throat> X, X yani on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. twenty-two. Okay? Kolay aslında, sizin yapacağınıza inanıyorum. Çok basit bulmaca gibi. Evet, şimdi bunları <clears throat> Roma rakamına çevirelim. sekiz. Nasıl yapabiliriz sekizi? He? on koyamam. Değil mi? on koyamam. on büyük. Nereden başlarım? Bir de çok küçük. sekize en yakın ana sayım hangisi? sekize en yakın. sekize en yakın ana sayım hangisi? beş. O zaman beşten başlatırım. beş. E, üç kere kullanabiliyorum bunu. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Gördünüz mü? Hadi yirmi beş yazalım. E, yirmi diye bir rakamım yok ama üç ana rakamımdan ne var elimde? X var. Yani on. Okey. X koydum. on. Bir X daha koydum. yirmi. beşim zaten kendiliğinden var. Evet, bakın. on, yirmi, yirmi beş. fifty five. otuz üç yazalım. thirty-three. Bakın X. X, yirmi, thirty. üç kere kullanabiliyorum. bir, iki, üç. thirty-three. Gördünüz mü? Evet. Hadi bakalım. Şimdi yan sayfaya geldik. Yan sayfamızda yan sayfamızda read and evet. Yan sayfamızda okay. Read and solve the puzzle. What are the next two numbers in the Fibonacci sequence? Yani bu Fibonacci sıralamasındaki e, diğer boş rakamları bulacağız. E, size zaten açıklamasını veriyor. Leonardo Pis- e, Pisano also invented a very simple sequence. Çok sade bir sıralama yapmış. Sıralar, sayılarla ilgili. Nasıl bulacağız biliyor musunuz? To make each numbers in the series, you just add the two number that came before it. Ondan önce gelen iki sayıyı toplayıp yazıyoruz. Bakın bir, bir, iki sayıyı topladık, yazdık iki. Değil mi?
ikiden önce gelen. Hadi bakalım. iki ile biri topladım. Kaç yaptı? üç. Anlaşıldı mı? three plus two, five. five plus three, eight. eight plus five, thirteen. Evet, siz de böyle lütfen bunları tamamlayın. twenty-one plus thirty, thirty-four, thirty-four plus twenty-one yazalım. fifty-five. Siz de sonunu yapın. fifty-five plus thirty-four. Buraya da en son çıkacak sayıyı yazabilirsiniz. Bakın burada da değişik e, sıralamalar var. E, find the missing numbers. Bakın zaten bu bildiğiniz iki, dört, altı, sekiz sıralamasıyla da yapabilirsiniz. Bu da iki, dört katları sanırım. iki, dört, sekiz, on altı. iki kere iki, dört, dört kere olur. iki kere dört, sekiz. Sanırım sekiz. Evet, otuz altı, altmış dört şurası da. Evet. Bakın burada da yine bir sıralama var. Bunlar sizin için kolay olmalı. Evet. Think of a number sequence demiş. Bunları da bir arkadaşınızla ya da kendiniz, e, bir sıra numaralı, sıralamasını bulacaksınız. Yani numaraları değişik bir sırayla kendiniz düşünün ne olur? İşte her sayının üç fazlası. Bu da bir sıralamadır. Her sayının üç fazlası. Bu da bir sıralamadır. Bunları siz evde lütfen oturup güzelce yapabilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bunları da yazın lütfen. Bu örnekleri de sizlere ödev olarak veriyorum. Hoşça kalın.